Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall with the awesome brawlers. Powers in our hands, take a stand, let me hear you holler. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Legends.
Güç İttifakı.
Geri adım atma Nilius.
Savaş çok sert geçiyor.
Magnus'un bir planı olduğu için sadece Hanoş'un yanında savaştığına eminim ama ne?
Cidden ama ne yapıyor bu böyle?
Mükemmel. Savaşları Vestroia'ya daha da fazla enerji akıtıyor. Bu enerji sürüden geçecek ve tamamen benim olacak.
Tamam. Bunu bağladığımızda reflektör hazır.
Ve bu da Nova ışığı mı yaratacak?
Evet, muhtemelen.
Muhtemelen mi?
Vestroia'da etkinleştirene kadar kesin olarak bilemeyeceğiz. Ama işe yaramalı.
Uç Drago!
Tamam.
Çok ucuz atlattık çocuklar.
Den geliyor. Yıkım işareti.
Alev yumruğu şimdi.
Şimşek! Savaş çok sert geçiyor ama hiç yorulmuyorlar. Hatta gittikçe güç kazanıyorlar.
Tabii ya, Magnus'un da istediği buydu.
Saldır Nilius! Drago!
Ben iyiyim.
Magnus! Planının ne olduğunu anladık.
Ha? Planı mı? Ne demek istiyorsun?
Drago ve Nilius savaştığında daha da güçleniyorlar. Hatırlasana, Magnus'la tüm gücünüzü kullanarak her karşılaştığınızda Bakuganlarınız çok daha güçleniyor. Enerji yaratıyorlar. İşte bu yüzden savaşıyorsunuz, değil mi?
Sonunda anladınız sanırım.
Oh, dünya ve Vestroia'ya ne olacağı umrumuzda değil. Sadece daha çok güce mi sahip olmak istiyorsun? İşte bu çok hoşuma gitti.
Yanlış anlama sakın. Seni eğlendirmek için yapmıyorum. Daha önce savaştığımızda hakkında bir şey anladım sanırım.
Gerçekten ne kadar güçlü olduğunu gördüm. Ve senin karşında ne kadar zayıf olduğumu da. Güçlenmek için sizi bırakıp yola çıktım ben de. Nilius'la yoğun bir eğitim yolculuğuna çıktık. Ancak itiraf etmekten nefret etsem de bizim için yine de imkansızdı.
Şaşırtıcı değil.
Ama sonra daha da güçlenmenin bir yolunu buldum. Denkuzo'yla savaşmak beni ve onu çok daha güçlü yapıyor.
Hı?
Seni bile yenebilecek kadar güçlü Hanoş.
Ama beni yenmenize gerek yok. Eğer sizin tarafınız bu karar savaşını kazanırsa dünya ve Vestroia'yı rahat bırakacağıma söz verdim.
Gerçekten bu sözü tutacağına inandığımızı mı sanıyorsun sen?
<laughs> Peki bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi bile Nilius beni yenecek kadar güçlü değil.
Muhtemelen değil.
Ne diyorsun sen? O zaman bu savaşı neden yapıyoruz ki?
Şu anki haliyle Nilius'la onu yenemeyiz. Ama Denkuzo, senin ve Dragon'un gücü de eklenirse kazanabiliriz.
Ha? Yani bizimle takım olmak mı istiyorsun?
Kulağa çok tatsız gelse de evet.
Dragonoid'le güçlerinizi birleştirmek bile sizi benim seviyeme yükseltemez.
Orasını göreceğiz işte.
<laughs>
Hadi o zaman Drago.
Tamam.
Nilius!
Tamam.
Nova Baku kostümü.
Kavurucu kılıçlar şimdi.
Element topu şimdi.
Saldırıları işe yaradı mı acaba?
Şimdi anlıyorum. Güç seviyenizin arttığı doğru. Fakat... Şimdi ben de tüm gücümle savaşacağım.
İşte bu. Artık hazır. Vestroia'ya gidelim.
Evet.
Hadi buddy.
Vay canına.
Oh, yani kule bu mu?
Evet, Nova reflektörünü oraya yerleştirirsek Nova ışığını oluşturup Hanoş'u hapsedebiliriz.
Ama bu haliyle işe yarayacak mı?
Hasar gerçekten çok büyük görünüyor.
Pyravian çalışacağını söylemişti. Şu an için yapabileceğimiz tek şey denemek. Ama nereye takmalıyız acaba? Ha? Aman be, aferin sana Bazi. Doğru yer kesinlikle bu.
Ha?
Tam oldu işte. Vay. Ha?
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 Vay canına.
Vay canına. Olağanüstü.
Sürüyü kalkan olarak kullanıyor.
Vahşi pençe.
Drago!
Nilius!
Bakugan! Savaş! Bakugan kalk! Ah! Kesici kanatlar! Ah! Ah!
Bakugan, savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Çocuklar?
Biz de savaşıyoruz.
Madem ki artık karar savaşı önemli değil.
Evet.
Savaşırken enerji yaratıyorsunuz. O yüzden sizi yok etmek bir israf olacak. Ama sorun değil. Hepinizi bir kere de yok edeceğim. Ha, bu da ne? Nova gücünü hissediyorum.
İşe yarıyor.
Nova reflektör tekrar çalışıyor.
Artık Hanoş'u tekrar hapsedebiliriz.
Bir Nova gücü dalgası hissediyorum. Bu Nova reflektör olabilir mi?
Hı? Nova reflektör mü?
Vinton ve diğerleri başardı.
Ha?
Sürü, bizi Nova Kulesi'ne götür.
Kesin Nova reflektörünü yok etmeyi planlıyorlar.
Bunu yapmalarına izin veremeyiz. Ha?
Biz de gitmeliyiz.
Hı?
Hadi.
Dur!
Ne? Ne oldu şimdi? Ah,
Dan, bizim de gitmemiz gerekmez mi?
daha değil. İçimde kötü bir his var. Çünkü Hanoş böyle geri çekilecek biri değil.